Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, Bursa'yı marka kent yapma vizyonuyla çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak Mart ayında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları sizlere sunuyoruz. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası startı verilen makro projeler arasına Ticari Safari projesini de ekledi. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası desteğiyle düzenlenen Modex 2014 kapsamında gerçekleştirilen organizasyonla 43 ülkeden 340'a yakın yabancı iş adamı Bursa Mobilya Pazarı'nı mercek altına aldı.
Şaşırdım diyor bu şekilde bir gelişmenin olmasına. Müthiş her şey. Daha önce üretimler İtalya'dan olduğunu söylüyor fakat şu anda tamamen Türk markası ile birlikte devam edebileceğini ve o şekilde iletişimler kurabileceğini %99 olarak da güvendiğini söylüyor.
Farklı ülkelerden gelen alım heyetleri Bursa Ticaret ve Sanayi Odası 28, 29 ve 34. komite üyeleriyle organize edilen toplantılarda işbirliği konularını görüştü.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın ilk defa düzenlemiş olduğu yurt dışı alım heyeti ikili görüşmelerinin komitemiz üyelerince katılımının gayet yeterli olduğunu gördük. Bu tarz organizasyonların yönetim kurulumuzca bundan sonraki yıllarda devam etmesini temenni ederiz.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü Çankaya Köşkü'nde ziyaret etti. Bursa'nın geleceğini şekillendirecek 16 makro projeyi ilgiyle dinleyen Gül, özellikle tarihi çarşılar ve hanlar bölgesinin ticari potansiyelini ve tarihi dokusunu ortaya çıkaracak Payitaht Çarşı projesinin hemen hayata geçirilmesini arzu ettiğini dile getirdi. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası üyesi 16 firma, Almanya'nın Hannover şehrinde düzenlenen CeBIT 2014 Uluslararası Bilişim Teknolojileri Fuarı'na çıkarma yaptı. Üyeler ayrıca Türk kökenli iş adamlarının kurduğu Avrupalı Türk İş Adamları Birliği ile 2000'den fazla üyesi bulunan Bitkom'u da ziyaret etti. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın 16 makro projesinden biri olan 17 sektörel konseyden 15'i ikinci toplantılarını gerçekleştirdi. 18. konsey olarak belirlenen Çevre Konseyi'nin kuruluş hazırlıkları da tamamlandı. Sektörel dinamiklerini harekete geçirmek amacıyla başlatılan genişletilmiş komite toplantıları 11, 24 ve 30. meslek komiteleriyle start aldı. Başkanımız İbrahim Burkay'ın da katıldığı toplantılarda sektörler hakkında detaylı analizler yapıldı. Sektörel konseylerinin ve meslek komitelerinin çalışmalarını daha verimli hale getirmek amacıyla yeni organizasyon yapısı kapsamında Sektör İzleme ve Geliştirme Müdürlüğü ile İş Geliştirme ve Ar-Ge Müdürlüğü kuruldu.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Bursa Sanayisi'nde Değişim Konferansı düzenlendi. İş dünyasının yoğun ilgisiyle gerçekleştirilen çalıştaya Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Ersan Aslan'la TÜBİTAK TEYDEB Başkanı Fatih Yülek de katıldı.
Özellikle bilim ve teknoloji konusunda yerel farkındalığın oluşması açısından bu tür geniş katılımlı toplantıların faydalı olduğunu düşünüyoruz. Sanayici tarafından bu tür etkinliklere katılıp bilgilenmeyi sağlıyor. O açıdan çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Konsept olarak da ilk olduğunu söyleyebilirim. Şu anda özellikle araştırma, yenilik konularında sanayide çok ciddi bir eksiklik görüyoruz. Bu konuyu kapatması açısından iyi bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz.
Odamız organizasyonuyla Müsteşar Aslan ve TEYDEB Başkanı Yülek, iş dünyası temsilcileriyle akşam yemeğinde bir araya geldi. Odamızla Uludağ Üniversitesi ve Mustafa Kemal Paşa Ticaret ve Sanayi Odası arasında Bor Araştırma Komisyonu protokolü imzalandı. Yönetim Kurulu üyemiz İlker Duran'ın imza attığı protokolün ardından 22. Meslek Komitemizin katkılarıyla Haydi Bor'un Pazarı Geçmeden paneli düzenlendi.
Gerçekten ayakları yere basan projeler geliştirebilmek için öncelikle sanayicilerin bor alanıyla ilgili artı değer yaratma konusunda rekabet avantajı oluşturabilecek ürün ve malzemeler geliştirme noktasında genel bir farkındalığa sahip olması gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla komite bu konuda bir aksiyon almış durumda. Üniversite ile sanayinin işbirliğini de yeni bor ürün ve teknolojileri geliştirme noktasında sağlama kararlılığını göstermiş.
İhracata Dönük Üretim Stratejisi Değerlendirme Kurulu'nun 8. toplantısı Ankara'da Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi başkanlığında yapıldı. Toplantıda konuşan Başkan Burkay, Türkiye'nin her alanda büyük değişim ve dönüşüm sürecine girdiğini belirtti. Odamız destekleriyle TTO ve Ulutek tarafından Bilim ve Teknoloji Haftası etkinlikleri yapıldı. Etkinlik kapsamında gerçekleştirilen açılış töreninde odamız adına Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İsmail Kuş konuştu. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası akademik odalarla işbirliği yapmak için harekete geçti. Yönetim Kurulu üyemiz Şakir Umutkan, TMMOB'a bağlı oda başkanlarıyla bir araya geldi. TOBB'un Türkçe Konuşan Girişimciler Programı kapsamında dünyanın farklı coğrafyalarından Türkiye'ye gelen iş adamları Bursa İş Dünyası'yla Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nda buluştu.
Çok profesyonelce hazırlanmış. Çok beğendik. Sadece ben değil, ekip arkadaşlarım da hemfikir benimle. Önce İstanbul'a geldik, akabinde Ankara'ya. Şimdi buradayız. En profesyonelce bence burada hazırlanmış.
Burada sənayecilərlə ikili iş görüşmələri bizə öz fikrimizi, istəklərimizi daha da aydın şəkildə ifadə etməyə və daha uğurlu iş firmaları tapmağa bizə çox yardımcı olmağına inanıyorum.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve TOBB Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Burkay, Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün ziyareti kapsamında Bursa iş dünyasını temsilen Danimarka'daki temaslara katıldı. Tarihi ve kültürel zenginliklerin tanıtımı için hazırlanan proje kapsamında Bursa'ya gelen Avrupalı genç girişimcileri Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nda ağırladık. Ticari Safari Projesi kapsamında odamızı ziyaret eden Musul Ticaret Odası Başkanı Yusuf Gaddabi'yi, Başkanımız İbrahim Burkay ve Yönetim Kurulu üyemiz Aytuğ Onur karşıladı. Arjantin Başkonsolosu Ernesto Firter beraberindeki heyetle birlikte odamızı ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyemiz Cüneyt Şener, konuklara Bursa'nın üretim potansiyeliyle ilgili bilgi verdi.
Y segundo, que es la función nuestra es trabajar con las cámaras, y la Cámara nos ha presentado a los empresarios, la Cámara nos ha hecho ver los problemas que tienen los empresarios, o sea que para nosotros es de suma utilidad trabajar con la Cámara y queremos establecer una... La verdad que la hospitalidad que nos brinda acá la Cámara nos hace que querramos volver.
Portekiz Büyükelçisi Jorge Cabral, Ekonomik ve Ticari Müşaviri Celeste Mota ve DEİK Türk Portekiz İş Konseyi Başkanı Fahri Gökkaya'yı Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nda ağırladık. Kolombiya Ankara Büyükelçisi Fernando Panesso ve beraberindeki heyet odamızı ziyaret etti. Büyükelçi Panesso'yu Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Remzi Topuk ve Yönetim Kurulu üyesi Aytuğ Onur ağırladı. Almanya Mittlerer Niederrhein Bölge Sanayi Odası üyesi iş adamları Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı İsmail Kuş ve Yönetim Kurulu üyesi Fahrettin Gülener tarafından ağırlanan heyet, Ticari Safari projesine büyük ilgi gösterdi. Odamızı ziyaret eden Sırbistan Büyükelçisi Danilo Vučetić'i, Başkan Yardımcımız İsmail Kuş ve Yönetim Kurulu üyemiz Aytuğ Onur ağırladı. Yönetim Kurulu üyelerimiz Fahrettin Gülener ve İlker Duran, Meslekteki Yeterlilik Projesi kapsamında Manisa'da Organize Sanayi Bölgesi Anadolu Teknik ve Anadolu Meslek Lisesi'nde incelemelerde bulundu. Haliç Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Sağlık Turizmi Programı değerlendirme toplantısına Yönetim Kurulu üyesi Şakir Umutkan ve Sağlık Konseyi Yöneticisi Mehmet Küçük Yalçın katıldı. 10. Komite Meclis Üyemiz Hasan Çepni, Hindistan Keşmir Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen 5. Uluslararası Tekstil Sektörü Alıcı Satıcı Buluşuyor programına konuşmacı olarak katıldı. Vergi Dairesi Başkanı İbrahim Saydam, Vergi Haftası etkinlikleri kapsamında Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Saydam'ı Başkanımız İbrahim Burkay'la Yönetim Kurulu üyemiz Aytuğ Onur ağırladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Van Genç Girişimciler Kurulu üyeleri Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti.
Bursa Servis Aracı İşletmecileri Odası Başkanı Sadi Aydın, Başkanımız İbrahim Burkay'a mesai saati değişimi konusunda hazırladıkları projeyi sundu. İnşaat Müteahhitleri Sanayici ve İş Adamları Derneği, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay'la Yönetim Kurulu üyemiz Şakir Umutkan'ı ağırladı. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Burkay, TÜGİAD Bursa Şubesi'nin aylık olağan toplantısına konuşmacı olarak katıldı. Meclis Başkanımız Remzi Topuk, MÜSİAD Bursa Şubesi tarafından gerçekleştirilen Yeni Ülke Yeni Pazar Katar konulu seminere katıldı. Uludağ Üniversitesi Genç Girişimciler Topluluğu'nun Zirvede Girişimcilik Paneli'nin açılış konuşmasını Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Burkay yaptı. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen Ortak Akıl Toplantısı Dünya Gazetesi yazarı Profesör Doktor Kenan Mortan ve Garanti Bankası Bölge Müdürü'nün katılımıyla gerçekleştirildi.
Hemen hemen her sektör Bursa'nın mevcut hızlı ritminin ancak değişime ve dünya şartlarına iyi adapte olmasıyla mümkün olabileceğini altını çizdiler.
TSE'nin standartizasyonun milli ekonomiye faydaları panelinde konuşan Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, standartlar savaşını kazanamayan ülkelerin küresel rekabette ayakta kalmasının mümkün olmadığını söyledi. Bosch Fren Sistemleri Sanayi'nin yeni fabrikasının temel atma törenine Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, Meclis Başkanı Remzi Topuk, Başkan Yardımcısı Feridun Kahraman ve Yönetim Kurulu üyesi Emin Akça katıldı. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin açılışında konuşan Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, artık küresel rekabette yerelin gücünün belirleyici olduğunu söyledi. Odamız Yönetim Kurulu üyesi Aytuğ Onur, Balkan SİAD'ın yeni başkanı oldu. Onur ilk ziyaretini Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Remzi Topuk'a gerçekleştirdi. Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, sizlere Mart ayı faaliyetlerimizi sunduk. Teşekkür ederiz.